Merhaba. Seçimlere 5 gün kaldı. Sokakta vatandaş seçimi kim kazanacak diye soruyor. Seçim harcamaları vatandaşın gündeminde. Bu esnada Moskova'daki IŞİD'in üstlendiği terör örgütü Türkiye'nin başını ağartacak gibi. Evet değerli izleyicilerim, bir günün yorum programında daha sizlerle birlikteyiz. Seçimlere 5 gün kaldı değerli izleyicilerim. İnanın sizler de bizler de çok şikayet ettiğiniz bu görüntü kirliliğinden ve çevre kirliliğinden, özellikle ses kirliliğinden kurtulmamıza sadece 5 gün kaldı. Ama ne yaparsınız ki seçim çalışmaları özellikle 80 askeri darbesinden sonra rotasını çok farklı yönlere doğru evirdi. Geçmişte 80 öncesi ideolojilerin savaştığı ve bu kadar paraların harcanmadığı, seçmenle birebir temasların, vaatlerin ön plana çıktığı seçim dönemleri yaşanırken şimdilerde kim çok para harcıyorsa onun en çok sesinin çıktığı bir seçim dönemine girdik. Elbette ki bunda en büyük etki AK Parti iktidarının devlet imkanlarını sonuna kadar kullanması neticesinde ortaya çıkan sonuçtur. Elbette ki bir tarafta devletin imkanlarını kullanarak her türlü şeyleri, seçim çalışmalarını kendilerine mübah gören bir anlayış, diğer tarafta bu anlayışla mücadele edebilmek için varını yoğunu ortaya koyan muhalefetin belediye başkan adayları. Elbette ki bir savaşa girerken ya da bir yarışa girerken eğer rakibinizin olanaklarına sahip değil iseniz o mücadeleyi kazanmanız mümkün olmuyor. O yüzden bu seçim harcamaları elbette ki ülkenin bu ekonomik olarak çöküntü içerisinde olduğu bir dönemde bu kadar çok gündemde olması ve bu kadar devasa paraların harcanması elbette ki ileride birçok insanın da bu paraları harcayan adaylarının da, aday adaylarının da canını yakacak gibi görünüyor değerli izleyicilerim. Kolay değil. Bakın bugün 16 adaylı bir seçime gidiyoruz. Sokaklarda görüyorsunuz seçim arabalarını. Bangır bangır geçiyorlar. Elbette ki bu kadar çok masrafın üstlenilmesinde de Ramazan ayının denk gelmesi Diğer partiler bunu yapamıyor. Ama iki büyük parti Cumhur İttifakı ve CHP yapmış olduğu mitinglerde ne yapıyor? Bir de iftar yemeği veriyor. Bu maliyetleri üst üste yüklediğiniz zaman değerli izleyicilerim, hesap uzmanı değilim ama görünen köyde kılavuz istemiyor. Yakınımızda birçok şey cereyan ediyor. Bugün baktığınızda Manavgat'ın aday adaylığı döneminden bugüne kadar harcanan para yaklaşık 700-800 milyon TL civarında. Yani eski parayla 700-800 kat trilyon. Manavgat Belediye bütçesinin 2024 öngörülen bütçesi 1 milyar TL olarak belirlenmiş iken bir seçim döneminde bu kadar çok para harcanmasını da insan ister istemez düşünmeden edemiyor. Hani hep deriz ya Manavgat sevdalısıyız, Manavgat'ta işte böyle. Keşke Türkiye'ye örnek olacak bir davranış içerisine girebilseydi bu 16 aday adayımız. Herkes belirli bir sınırlama içerisinde seçim bütçesini tutsaydı ne bu kadar çok para harcanırdı. Eğer ille bu para harcanacaksa da artanıyla Manavgat'a aday adaylarının ortak bir projesi olarak atıyorum devlet hastanesinin bir kısmına bağış yapılabilirdi. Bir başka okul yapılabilirdi. Belki bir kreş yapılabilirdi. Ve orada tarihler boyunca Türkiye'ye örnek olacak bir davranış olarak Manavgat 2024 belediye başkan aday adaylarının seçim harcamalarından bağışladıkları paralarla bu yapı inşa edilmiştir diye de kalacaktı. Elbette ki ütopya. Hayal etmeden de duramıyoruz. Aynı sokaktaki vatandaşın değerli izleyicilerim bize sorduğu gibi seçimi kim kazanacak? İnanın bizler de sizden farklı değiliz. Siz sokakta ne görüyorsanız biz de onları görüyoruz. Ha belki basın olarak bizim tek bir avantajımız var. Biz bütün partilerin seçim çalışmalarını izliyoruz. Özellikle defalarca burada söyledim. Benim için küçük parti yoktur. Ama Cumhur İttifakı ve CHP'nin miting yaptığı bir ortamda diğer partilerin sadece sokak çalışmalarıyla ve özel ziyaretleriyle seçim çalışmalarını yürüttüğü bir kampanyada en çok izlediğimiz bu iki partinin çalışmaları oluyor. Diyeceksiniz ki bunda bir garabet var mı? Asla garabet yok. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Dedim ya bu seçim dönemi de Ramazan ayına denk geldi. Ha bu esnada bir parantez de açayım. Bu durumdan restorancılar da çok şikayetçi.
Evet. Yani her gün mutlaka bir yerlerde yemek var. Zaten belediyemizin geleneksel olarak Atatürk Kültür Merkezi ve 9 büyük eski tabirle beldede kurmuş olduğu iftar çadırları var. Buna bu sene Büyükşehir Belediyesi'nin iftar çadırları da eklenince restoranlar bu bir aylık süreyi çok zor ve sıkıntılar içerisinde geçirdiklerini de bizlere ilettiler. Ama yapacak bir şey yok. Bu böyle. Seçimi kim kazanacak konusuna gelince değerli izleyicilerim, işte izlediğimiz bu mitingde inanın Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitinginde gördüğümüz insanların birçoğunu Sayın Süleyman Okutan'ın mitinginde de görüyoruz. Ha insanların siyasete bir ilgisi olduğundan mıdır? Nedir bilinmez ama oralara gidiliyor. Adayların söylemleri dinleniyor. İftarlar açılıyor. Ondan sonra herkes evine dağılıyor. Yani kim kimin tarafında, kim nerede yer alıyor, kim kimi savunuyor. Da ortada görünen gerçek bir şey yok. Vatandaş sadece izliyor. Ama yılların deneyimine güvenerek size sadece şunu söyleyebilirim. Değerli izleyicilerim, insanların oyları ipotek altında değil. Yani vicdan sahibi, yürek sahibi insanlar eğer gerçekten kafasında bir ismi şekillendirmiş ise ne olursa olsun gidip o adaya oyunu verir. Ha en çok konuşulan diğer bir konu da işte karar veremeyenlerin, örneğin CHP'ye kızgın olanların AK Parti adayına mı verecek? Yok AK Parti'de aday gösterilmeyen isimler Nefi Kara'ya mı verecek gibi söylemler algıdan ve kafa karışıklığından öte bir işe yaramıyor. Neden mi? Demin söylediğimiz gibi insan beynine ve vicdanına güvenmeli. O seçim günü kabine girdiği zaman siz ne söylerseniz söyleyin inandığı isme oyunu verecektir. Birilerinin yönlendirmesiyle kimse kimseye oy vermez değerli izleyicilerim. Yani bunu biz yıllarca yaşadık, gördük. O yüzden şu an yapılan anketler var. Bize en son elimize ulaşan anketlerde CHP'nin Manavgat Belediye Başkan adayı Sayın Niyazi Nefi Kara'nın 3,5-4 puan önde olduğu görülüyor. Ama dedim daha 5 gün var.
Zaten takip ediyorsunuz sizler de değerli izleyicilerim. Seçmende şöyle bir algı da var. Bizim insanımız gücü sever. Son ana kadar havayı koklar. Manavgat seçmeni bu konuda biraz da politiktir, siyasidir. Son gün kafasında şekillenmiş bir aday ismi olsa dahi kazanacak adaya doğru bir yönelim gösterebilir. Bu insanın doğasında vardır. Yarın sokakta kazanan adayla karşılaştığı zaman başkanım ben size oy verdim ha diyebilmek için bile bunu yapar. İnsanlarımız hep kazananın yanında olmak ister. O yüzden ben hiçbir seçime bu kadar çetrefilli, bu kadar belirsiz görmedim, tanık olmadım. O yüzden bu konuda şu kazanır, bu kazanır gibi algı operasyonlarına girmek hiç de doğru değil. Biliyorsunuz son iki gündür de siyaset hemşericilik dernekleri üzerinden yürütülüyor. Bunu da çok yanlış buluyorum. Manavgat bizim, Manavgat hepimizin. Elbette ki Türkiye'nin her yerinden buraya gelip kendisini Manavgatlı olarak adlandıran ve aidiyet duygusuyla bu memlekete hizmet veren herkes Manavgatlıdır. Buna alışacağız. Nitekim bunun böyle olduğunu Süleyman Okutan geçen gün katıldığı bir televizyon programında söylüyor. Manavgatlı seçmenin oranı %33 diyor. Yani karşıda %67'lik bir yabancı kitle var. Şimdi burada Manavgatlı, bakın her ne kadar zaman zaman eleştiri de getiriyorsak değerli izleyicilerim, Türkiye'nin her ilinde ve ilçesinde böyledir. Yani o kente sahip çıkan, o kentte doğmuş, o kentte aile kökleri olan, kendilerini o kentin kurucu aileleri olarak adlandırılan isimler varlıklarını koruma adına, tamam mı, bir mücadele içerisine girerler. Öyle değil mi? Yani genel merkezlerin siyaset anlayışı da her ne kadar tasvip etmezsek de böyle değil mi değerli izleyicilerim? Bugün genel merkezlerde herhangi bir ilçede bir aday belirleyecekleri zaman öncelikle o kentin yerlisi olmasına dikkat ediyorlar. Bu siyasetin doğasında var. Ama asıl mesele işte burada ortaya çıkıyor. Bu insanları bir arada tutacak siyasi anlayışı Bir potada harmanlayıp geniş kesimlere yaymadığınız sürece bu kavgalar hep olacaktır. Hemşericilik dernekleri, yok şu kadar şehirde şu kadar insan yaşıyor, yok şu kadar şuradan yaşıyor, bu yaşıyor, şu yaşıyor. Bunları tasvip etmiyorum. Hemşericilik yapalım, destek olalım. Ama bunu siyasete de hiçbir şekilde alet etmeyelim. Çünkü bu 2024 seçimleri değerli izleyicilerim, gerçekten Türkiye'nin tarihini ve geleceğini ilgilendirecek çok önemli olaylara gebe. En azından bunlara dikkat edelim. Yani bakın şimdi bizler seçimlere yoğunlaşmış iken Moskova'daki terör örgütünü sadece bir gazete manşeti olarak görür isek en büyük ihaneti bu ülkeye yaparız değerli izleyicilerim. Neden? Bir haftadır olaydan bu yana ne diyorlar? İşte terör olayını gerçekleştiren ve IŞİD'in üstlendiği olayda IŞİD'li bir teröristin İstanbul'dan oraya gittiği söyleniyor. Yani bir Üçüncü Dünya Savaşı'na yol alırken dünya, enerji savaşları, su savaşları, petrol savaşları, adını ne koyarsanız koyun. Türkiye'yi de bu alana çekmek isteyen güçlerin Türkiye'nin işte IŞİD'le işkillendirilmesini bu noktada gündeme taşımalarını çok iyi analiz etmemiz gerekecek. Bizim ülke adına çok daha önemli yapmamız gereken şeyler var. Seçimler gelip geçer. Biri kazanır, biri kaybeder. Ama ya ülkeyi kaybedersek? Sorgulamamız gereken bu. Yani önümüzde seçimlerden sonra bizleri çok zor günler bekliyor. Enflasyon bir yanda, barınma krizi bir yanda, emeklilerin durumu bir yanda, çocuklarımızın eğitim durumları bir yanda. Bütün bunlarla mücadele edebilmek, hayal edebileceğimiz gelecek için gerçekten bu ülkeyi seviyorsak çok dikkatli olmamız gerekir değerli izleyicilerim. Adayların söylemleri, işte benim bir değerlendirmem var. Bazı gazeteci arkadaşlarım bana kızıyorlar haklı olarak. Ama herhalde biz biraz da eski kafayız. Çünkü okuyan, araştıran insanız. Okuyup araştırdıkça da herhalde ayrışıyoruz bazı arkadaşlarımızdan.
Ben yaklaşık işte 5 yıldır, 6 yıldır, hele bu son seçim döneminde de artık siyasetin sosyal medyada hareketlendiğini görüyorum. Siyasetçiler de sosyal medya siyasetçisi oldu. Fikir üretme yok. Nereye ziyaret ettilerse işte biz şurayı ziyaret ettik, biz burayı. İşte hasbelkader çıktıkları bir iki televizyon programında da ne yapacaklarını anlatıyorlar. Bunların birinde Sayın Cumhur İttifakı'nın adı AK Partili adayı Süleyman Okutan hocam. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın hani Fatih Erbakan için söylediği bir söz vardı ya. Enaniyet siyasetçiyi bitirir. Yani Türkçesi ego ve kibir siyasetçiyi bitirir. Süleyman hocam da bir türlü o gömleği üzerinden atamıyor değerli izleyicilerim. Ne diyor televizyonda? Ya aslında diyor ben diyor Büyükşehir Belediye adayı olmam lazımdı diyor. Ama diyor Manavgat'lıyım, Manavgat'ta hizmet borcum var. Bunu gurur meselesi yaptım. O yüzden yola çıktım falan filan filan. Ya hocam Allah aşkına Manavgat Belediye Başkan adayı olmuşsun. Ya bunu söylemekle kime ne kazandıracaksın? Ya gidip Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olaydın. Ha bu ne demek biliyor musun? Manavgatlı'yı hor görmek, küçük görmek demek. Aslında ben Büyükşehir Belediye Başkanı olacaktım, belediye başkanı adayı olacaktım ama Manavgat'ta oldum. Bu ne demek Sayın Hocam ya? Manavgat'ı bu kadar küçümsemek hiç kimsenin haddi değildir, kusura bakmayın. Manavgat 41 ilçeden büyük bir şehir ekonomisiyle, nüfusuyla, yapısıyla. Yani o yüzden değerli izleyicilerim, söyleyecek o kadar çok şeylerimiz var ki ama seçim sathına girdiğimiz için de herhangi bir algıya yer vermeme adına bunları söyleyeceğiz. Bakın diğer partilere değerli izleyicilerim. Kendi yağıyla kavrulan bir yapı içerisinde seçim çalışmalarını sürdürüyorlar. Saadet Partisi de böyle, TİP de böyle, Türkiye İşçi Partisi de, TKP de böyle, Zafer Partisi de böyle. Bunların hiç mi umutları, hayalleri yok seçmen üzerinde? Hani diyoruz ya hep birlikte bir olalım, beraber olalım, beraber yönetelim. Zaten sloganlar da pek farklılık göstermiyor. Süleyman Hoca'nın sloganı neyse CHP'nin de sloganı. Ha kim kiminden birbirinden aşırmış diye onun tartışmasına da girmeyeceğim. Ama hedef nedir? Bir olalım, birlikte olalım. Biz Manavgat'ı birlikte yöneteceğiz.
İnşallah Manavgat'ı hep birlikte yönetiriz de Manavgat hak ettiği değeri bulur değerli izleyicilerim. Ondan dolayı diyorum ki yani seçmenin tavrı hiç belli olmaz değerli izleyicilerim. O kabine gittiğinde vicdanı ve Allah'ıyla baş başadır. Ya güçten yana oyunu kullanacaktır ya da vicdanının el verdiği ölçüde ideolojisine göre oyunu kullanacaktır. Hiçbir seçmenin oyu ipotek altında değildir. Bu böyle bilinsin. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın.